Şöyle içeri açıkla. Söndükten sonra, ışık söndükten sonra. Tamam, çekin. Buradayız.
Hangi kadar?
Ya canım bir sus.
Bizi de çek. Dayı bizi de çek bizi. Lan vur vur. Vurun vurun vurun.
İçeri girik zaten.
Şöyle oturabiliriz değil mi? Gel. Evet. Gel sen de şöyle otur bakalım şöyle. Fatiha. Başımız sağ olsun, ülkemizin başı sağ olsun. Allah sabır versin. Allah sabır versin. Amin. Üzerine düşen görevi yapacak.
Sağ olasın. Terör meselesi sadece polisin, askerin değil, terör meselesiyle ülkemiz topyekün mücadele edecek. Terör konusunda herkes duyarlılığını gösterecek. Hem siyasetçiler siyasi parti programlarını bırakarak ülkeyle ilgili bütün partiler bir ve birlik olacak. Basın bir olacak. Sivil toplum örgütleri bir olacak. Halk bir olacak. Ekonomik dediğim gibi yeni yeni tedbirler alınacak ve gencecik evlatlarımız kendi ülkemizin içerisinde haince saldırılara maruz kalmayacak şekilde geniş tedbirler alınacak. Ama yapanlar da hak ettiği cezayı görecek. Aynı zamanda yaptıranlar da hak ettiği cezayı görecek. Sadece yapanlar değil, arkasındaki bütün şer güçleriyle topyekün olarak hepimizin gece gündüz mücadele etmemiz gerekiyor. Bu dediğim gibi siyasetçiler olarak bize, halkımıza, sivil toplum örgütlerine, basına, herkese büyük görev düşüyor. İnşallah halkımız bu işlerin gün geçtikçe daha fazla bilincinde oluyor. Biz seksen bir seksen beş yıllarında Bursa Terörle Mücadele Müdürü olduğum zaman da biz mücadele ederken insanlar kendi işinde gücünde olduğunu gördüm. Yine birçok yerlerde on iki on üçe yakın şehitlerimiz gelirken üzülerek söylüyorum, bazı medya mensuplarında televole oyunları devam ediyor. Bunlara da geniş tedbir alınması gerekiyor. Yazsa halkın hepsi kuruluşlarıyla yas içine girmesi gerekiyor. Onun için herkesin aklını başına alması gerekiyor.
Terör şunun bunun çocuğu olarak pek hiç hayır etmiyor. Ayırt etmiyor. Onun için inşallah terörle mücadele konusunda alınacak geniş tedbirlerde biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak her türlü desteği devletimize, milletimize vermeye hazırız. Duygular içerisinde şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine başsağlığı diliyorum. Ve bu şehidimizin evinde tüm şehit ailelerine sabırlar ve başsağlığı diliyorum. Aynı zamanda Necip Türk milliyetine de, Necip Türk milletine de başsağlığı diliyorum. İnşallah bunlar son bulur diye ümit ediyorum. Sevgiler sunuyorum. Sağ olun.
Beşinci son sahne. Yok. Hükümetin yardım talepleri var.
Sağ olsun. Sağ olsun. Sağ olsun.
Taziye evini ziyaret ettiniz. Ee, şimdi genelde bu ailede Kürt kökenli bir aile, e, Bozovalı.
Evet.
Ee,
Dur şu ayakkabımı şey yap.
çocuk, Kürt kökenli bir aile ama bir Kürt hakları adına sözüm ona bir terör, bir katliam yapılıyor.
Hı.
Bir terör örgütünün. Ee, bu konuda ülkenin birlik beraberliği, etnik kökene bakmaksızın Türkiye'de yaşayan herkesin e, Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olma ilkesiyle bu konuda hem bayram olması nedeniyle mesajlarınızı alalım.
Efendim önce başımız sağ olsun. Ülkemizin başı sağ olsun, Gaziantep'in başı sağ olsun. Daha sonra da ateş düştüğü yeri yakan kendi kardeşinin, kendi akrabalarının başı sağ olsun. Gel yavrum benim. Şimdi bizler şöyle gel. Bizler ne yaparsak yapalım bu çocuğun çektiği acıyı dindiremeyiz.
Bu taziyelerimiz bunların dertlerini azaltmak içindir. Şimdi ben uzun müddet terörle mücadele etmiş olan, devlette uzun müddet bu işlerle mücadele eden insan olarak söylüyorum. Bu meseleleri, bu meseleyle ilgili herkes aklını başına almak mecburiyetindedir. Herkesin aklını başına almak mecburiyetinde. Biz Osmanlı Devleti zamanında da, Selçuklu Devleti zamanında da, son Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz zamanında da Kürt dediğiniz kardeşlerimizle beraber bulunduk. Bunlar bizim kardeşimizdir. Bunları şu orijinli bu orijinli demeye gerek yoktur. Kürt ne kadar Kürtse Türk de o kadar Kürttür. Türk ne kadar Türkse Kürt de o kadar Türk. Onun için öyle Kürttü Türktü meselesi değil. Bu bölgede bir oyun oynamaktadır emperyalist güçler. Biz bu emperyalist güçlerin alet olmayacağız. <clears throat> Terörle mücadele sadece askerin, sadece polisin, sadece jandarmanın görevi değildir. Terörle mücadele bütün sivil toplum örgütlerinin, bütün medyanın, bütün kuruluşların ve halkın birlikte